Komisyonda kalıcı bir devlet politikası üretmek yerine toplumsal bir mutabakat illüzyonu resmen oynanıyor. Ve katılacağız ama kararlarda rey sahibi olmayacağız, karara karşı çıkacağız söylemi de bu komisyonu en iyi ihtimalle topluma iyi göstermek için atılan bir adım olarak bunu görüyorum. Hüseyin Baş biz Afyon'da genç kampımızı kapanış konuşmasında bir konuşma yaptı. Orada şu ifadeyi kullandı. Dedi ki hükümet ne zaman mecliste komisyon kurulmasına evet dedi de şimdi bir komisyon kuralım diyor. Her zaman komisyon kurulması karşı çıktı ama şimdi komisyon diyor. Bunun en büyük sebebi hükümet milleti yaptığı yanlışa ortak yapmak istiyor. Yani kendine suç ortağı arıyor anlamında bir çıkış oldu. Toplum lehine olacak, muhalefetin teklif ettiği ama AKP ve MHP oyla reddedilen son 1-2 yılda mecliste kurulması için teklif eden komisyonlar nelerdi acaba diye şöyle baktım. 11 tane vatandaş lehine komisyona size eğer hayır diyorsanız ve şimdi komisyon kuruyorsanız o zaman çok bakkal hesabı, çok şey düşünmeye gerek yok. Demek ki bu komisyonun sonucu halkın zararına olacaktır. Çünkü bir tane bile vatandaş lehine olacak bir komisyona evet dememişsiniz. CHP bu komisyona katılmasaydı, mücadelesini dışarıdan yapsaydı, komisyona kendi kendine toplanıp bu kararı alamazdı. Çünkü vatandaş buna müsaade etmezdi. Net bir duruş ortaya konurdu. Ama ne yazık ki bu ortaya konamadı.